Haber eylem yapmamış. Bana ne? Kız çolağın yanında mı? O zaman sana ne? Yani ya bir şey yaparlarsa? İyi de bize ne? Kalanım <laughs> nasıl vurmak lan kan falan yok. <laughs> Yelek mi lan bu? <laughs> Bir yine bana oluyor. Sana hiçbir şey olmuyor. Çocuk işi fena bozdu. Ben burada güzel güzel patlayacaktım. Kırmızı bayrağı da topu tasardılar mı? Hop! Doğru babamın yanına. Geç anla! Efendim komutanım. Biz burada seni kurtarmak için kışımızdan ter akıyor. Hala hani hayal peşindesin. 3 saniyesi var. 3, iki, Sekiz. Sizin için uygun mu? Bugüne kadar hiçbir sade vatandaş fotoğrafların çekildiğini anlamamıştı. Dikkatli ve sade vatandaş değilim. Askersin sen. Saçın kısa, yeni tıraş olmuşsun. Muhtemelen her gün tıraş olduğun için de cildin biraz bozuk durumda. <laughs> Biz Türk askeriyiz. Biz zaten zoru başarıyoruz. Bana imkansızlıklarla gel, artist. Tam olarak nereye gidiyoruz acaba? Ölmeye. Bölge olarak nereye gidiyoruz? Hı. Cennete. Burası komutanın odası. Hı. Ben sana oturmanı emrediyorum o zaman. Yalnız ben herkese emir almıyorum. Oturmazsan... ...babama bana asıldığını söylerim. Yavuz dışarıda saldırıya uğramış. Kim saldırmış peki? Saldırganlar. Ne diyorsun ya? Bak şok oldum şu an. Görüyor musun şu işi? Saldırganlar saldırmış. Vay amına koyayım ya. Saldırgan işte. Saldırmadan duramıyor adamlar. Teröristler işte komutanım. Nerede kaldınız ya? Kusura bakma ya. Kahvede kağıt oynarken vaktin nasıl geçtiğini anlamamışız. Sen bir kadın doğurtamazsın. Bir özel kuvvet askerinin falan almıyor bence. Zor da beyin ameliyatı bile yaparım. Da kalmam lazımmış gibi hissediyorum. Ben de aslında Bahamalarda olmam lazımmış gibi hissediyorum. Ya yani olur öyle. Çıt. Ne yani? Ben senin için zengin, korkak, çıt kırıldım bir kızım öyle mi? Evet. Ne yapıyorsun? Gizli gizli kimsenin fotoğraflarını çekmemelisin. Sadece iki üç tane fotoğraf ayrıca o benim için değerli. İzin alabilir miyim? Verir miydin? Hayır. Ya bari bir operasyon görseydim ölmeden. Ne şey yazmıyor? Allah'a mı?